Kalk, böyle yap. Bak Allahu Ekber.
Allahu Ekber yapın.
Böyle. Bak önce Allahu Ekber de sonra böyle yap.
Yok böyle Allahu Ekber.
Kapat. He?
Yavaş yavaş söyle. Yavaş yavaş böyle. Allahu Ekber. Aferin. Böyle bağla.
Yat. Yat şimdi.
Yat şimdi.
Şimdi yap.
He, Allahu Ekber de.
Yattı. Direkt yattı.
Çok güzel.
Tamam. Kalk şimdi.
Kalk şimdi.
Gene böyle. Allahu Ekber. Gene yap şimdi böyle bağla.
Soracağız şimdi, soracağız. Seni kim yarattı?
Allah.
Aferin. He? Allahu Ekber. Çok güzel yapıyor. Bravo.
Bravo, bravo, bravo.
Süper çocuk.
Yapma. Allahu Ekber demeden yapma.
Selam verdi mi selam?
Böyle yap.
Allahu Ekber de yap.
Böyle yap.
Aferin.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Estağfurullah.
Amin.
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 Bitti.
Bitti.
Bir daha amin yavaş yavaş yap. Yavaş yavaş. Ha. Dua et.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dua et.
Kul huvallahu ehad.
Beraber.
Allahu samed. Lem yelit ve lem yulad ve lem yulad
Abi telefonu kes, telefonu kes. Televizyonu kes.
ve lem yekun lehu küfüven ehad. Ehad.
Bir daha, Alim, Alim bir daha.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Errahmanirrahim de.
Bitiyor, bitiyor.
Lan gözümesene çocuğu yapma.
Böyle, böyle, böyle.
Kul, kul huvallahu ehad.
Allahu Ekber. Böyle, böyle bağla, böyle bağla.
Ben dedim. Kul huvallahu ehad.
Böyle bağla, böyle.
Dur ben baba dedesi bir dakika. Okuyoruz. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Allahu samed. Lem yelit ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad.
Evet.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Şimdi yat. Kalk. Otur. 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 Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Böyle yap. Benim dediğim gibi böyle böyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Otur.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah kabul etsin.
Amin de.
Allah kabul
La ilahe illallah Muhammeden Muhammeden Muhammed Resulullah. Allah kabul etsin.
Amin.